Wonder.
Merak etmek, hayret etmek.
Theory.
Teori.
Database.
Veri tabanı.
Therefore.
Bu nedenle.
Account.
Hesap.
Jail.
Hapis.
Shiny.
Parlak, parlamış.
Fame.
Şöhret, ün.
Buyer.
Satın almacı.
Sunbathe.
Güneşlenmek.
Limit.
Sınır, limit.
Slightly.
Hafifçe, çok az.
Symptom.
Semptom, belirti.
Muscle.
Kas.
Acceptance.
Kabul, kabul etme, teslim alma.
Previously.
Önceden, evvelce.
Employment.
İş verme, istihdam.
Frightening.
Korkutucu.
Super.
Süper.
Countryside.
Kırsal bölge.
Doer.
Yapan, yapan kişi ya da şey.
Dimension.
Boyut, ebatlar.
Entertain.
Eğlendirmek, ağırlamak.
Setting.
Ayar.
Breakdown.
Yıkmak, motoru durdurmak, sistemi ya da bir ilişkiyi başarısızlığa uğratmak, üzülmek.
Relaxed.
Rahat, rahatlamış.
Magic.
Sihir, büyü.
Silly.
Saçma, aptalca, aptal.
Distribution.
Dağıtım, dağılım.
Photographer.
Fotoğrafçı.
Muscle.
Kas.
Frightening.
Korkutucu.
Silly.
Saçma, aptalca, aptal.
Fame.
Şöhret, ün.
Distribution.
Dağıtım, dağılım.
Relaxed.
Rahat, rahatlamış.
Symptom.
Semptom, belirti.
Theory.
Teori.
Buyer.
Satın almacı.
Setting.
Ayar.
Employment.
İş verme, istihdam.
Doer.
Yapan, yapan kişi ya da şey.
Therefore.
Bu nedenle.
Shiny.
Parlak, parlamış.
Account.
Hesap.
Super.
Süper.
Acceptance.
Kabul, kabul etme, teslim alma.
Entertain.
Eğlendirmek, ağırlamak.
Jail.
Hapis.
Photographer.
Fotoğrafçı.
Countryside.
Kırsal bölge.
Previously.
Önceden, evvelce.
Breakdown.
Yıkmak, motoru durdurmak, sistemi ya da bir ilişkiyi başarısızlığa uğratmak, üzülmek.
Limit.
Sınır, limit.
Dimension.
Boyut, ebatlar.
Database.
Veri tabanı.
Wonder.
Merak etmek, hayret etmek.
Slightly.
Hafifçe, çok az.
Sunbathe.
Güneşlenmek.
Magic.
Sihir, büyü.
Theory.
Teori.
Slightly.
Hafifçe, çok az.
Sunbathe.
Güneşlenmek.
Silly.
Saçma, aptalca, aptal.
Muscle.
Kas.
Account.
Hesap.
Entertain.
Eğlendirmek, ağırlamak.
Super.
Süper.
Employment.
İş verme, istihdam.
Database.
Veri tabanı.
Breakdown.
Yıkmak, motoru durdurmak, sistemi ya da bir ilişkiyi başarısızlığa uğratmak, üzülmek.
Setting.
Ayar.
Jail.
Hapis.
Acceptance.
Kabul, kabul etme, teslim alma.
Therefore.
Bu nedenle.
Relaxed.
Rahat, rahatlamış.
Fame.
Şöhret, ün.
Distribution.
Dağıtım, dağılım.
Magic.
Sihir, büyü.
Symptom.
Semptom, belirti.
Limit.
Sınır, limit.
Doer.
Yapan, yapan kişi ya da şey.
Frightening.
Korkutucu.
Previously.
Önceden, evvelce.
Countryside.
Kırsal bölge.
Wonder.
Merak etmek, hayret etmek.
Dimension.
Boyut, ebatlar.
Photographer.
Fotoğrafçı.
Shiny.
Parlak, parlamış.
Buyer.
Satın almacı. Teori.
Theory.
Hafifçe, çok az.
Slightly.
Güneşlenmek.
Sunbathe.
Saçma, aptalca, aptal.
Silly.
Kas.
Muscle.
Hesap.
Account.
Eğlendirmek, ağırlamak.
Entertain.
Süper.
Super.
İş verme, istihdam.
Employment.
Veri tabanı.
Database.
Yıkmak, motoru durdurmak, sistemi ya da bir ilişkiyi başarısızlığa uğratmak, üzülmek.
Breakdown.
Ayar.
Setting.
Hapis.
Jail.
Kabul, kabul etme, teslim alma.
Acceptance.
Bu nedenle.
Therefore.
Rahat, rahatlamış.
Relaxed.
Şöhret, ün.
Fame.
Dağıtım, dağılım.
Distribution.
Sihir, büyü.
Magic.
Semptom, belirti.
Symptom.
Sınır, limit.
Limit.
Yapan, yapan kişi ya da şey.
Doer.
Korkutucu.
Frightening.
Önceden, evvelce.
Previously.
Kırsal bölge.
Countryside.
Merak etmek, hayret etmek.
Wonder.
Boyut, ebatlar.
Dimension.
Fotoğrafçı.
Photographer.
Parlak, parlamış.
Shiny.
Satın almacı.
Buyer.
Kas.
Muscle.
Yıkmak, motoru durdurmak, sistemi ya da bir ilişkiyi başarısızlığa uğratmak, üzülmek.
Breakdown.
Semptom, belirti.
Symptom.
Güneşlenmek.
Sunbathe.
Önceden, evvelce.
Previously.
Merak etmek, hayret etmek.
Wonder.
Hesap.
Account.
Rahat, rahatlamış.
Relaxed.
Dağıtım, dağılım.
Distribution.
Sınır, limit.
Limit.
Satın almacı.
Buyer.
İş verme, istihdam.
Employment.
Saçma, aptalca, aptal.
Silly.
Kırsal bölge.
Countryside.
Yapan, yapan kişi ya da şey.
Doer.
Kabul, kabul etme, teslim alma.
Acceptance.
Bu nedenle.
Therefore.
Eğlendirmek, ağırlamak.
Entertain.
Şöhret, ün.
Fame.
Korkutucu.
Frightening.
Süper.
Super.
Veri tabanı.
Database.
Hapis.
Jail.
Ayar.
Setting.
Boyut, ebatlar.
Dimension.
Parlak, parlamış.
Shiny.
Sihir, büyü.
Magic.
Teori.
Theory.
Hafifçe, çok az.
Slightly.
Fotoğrafçı.
Photographer.
Bu nedenle.
Therefore.
Sınır, limit.
Limit.
Rahat, rahatlamış.
Relaxed.
Satın almacı.
Buyer.
Parlak, parlamış.
Shiny.
Boyut, ebatlar.
Dimension.
Süper.
Super.
Yapan, yapan kişi ya da şey.
Doer.
İş verme, istihdam.
Employment.
Saçma, aptalca, aptal.
Silly.
Fotoğrafçı.
Photographer.
Semptom, belirti.
Symptom.
Şöhret, ün.
Fame.
Veri tabanı.
Database.
Hafifçe, çok az.
Slightly.
Hesap.
Account.
Önceden, evvelce.
Previously.
Korkutucu.
Frightening.
Kas.
Muscle.
Teori.
Theory.
Güneşlenmek.
Sunbathe.
Kabul, kabul etme, teslim alma.
Acceptance.
Sihir, büyü.
Magic.
Eğlendirmek, ağırlamak.
Entertain.
Dağıtım, dağılım.
Distribution.
Kırsal bölge.
Countryside.
Yıkmak, motoru durdurmak, sistemi ya da bir ilişkiyi başarısızlığa uğratmak, üzülmek.
Breakdown.
Merak etmek, hayret etmek.
Wonder.
Hapis.
Jail.
Ayar.
Setting.